Bomba. En sevdiğim şey. Bomba bu sefer etkili olamadı biraz ama. Bir görev bitti mi? Ne oldu şimdi? Yok. Görevi bitirme yeri burada değil. Ha, dur aşağıdakileri yardım edeyim ben. Kaskını uçurdum onu. Ben o kış şeyinde, kış antrenmanında kasklara vurmayı öğrendim. 15 saniye boyunca kasklara vurdum ben. Ha bak, gördünüz mü? Silah çekti daha demin. Ne? Ainer Sprint Account. Beni bekleyenler var. Bu mu görev ne? Anlamadım ki. Üst katta mı yoksa? Aha, burada da birileri var. Obje tamamlandı. Yukarı bir çıkalım. Burada birileri olduğuna göre kesin burada. Ha. Aşağılık herifler. Onlara teslim olmalarını soralım mı? Onların nefesi kesildiği zaman rahatlayacağım. O zaman kapılarını kıralım. Yürü lan aşağıya. Bomba kuruyor. Buraya gel biraz hücumları tamamen bastırmak için. Tamam yurttaş, buraya gel. Bombaları başka yerlere de dikeceğiz. Buraya gel. Dur. Tamam. Ya bu silahı alayım. Gerçi herhalde bitecek bundan sonra ama bombalanacak. Ve sonuncusu da burada. Hemen güvenli bir yere. Allah, bombalar patlayacak. Çık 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 çık. Gelin buraya dostlar. Helal lan size yiğitler. Helal lan. Dediğim gibi aferin lan size. Ve boom.
Ve bu kadar. Bir ordu daha yok oldu. Sonsuzluğu ateşleyin. Ya da ateşlemeyin. Aferin lan size. Neyse arkadaşlar, burada da bir videomuzun sonuna geldik. Call of Duty Mobile'in 3. Pardon, mobil demişim, aklımda bir an kaldı. Call of Duty 2'nin 3. bölümünü heyecanlı bir şekilde bekleyin. Gelmek üzere. Görüşmek üzere. Herkese yeni videodan selamlar. Ben Serdar Efe. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty 2 oynuyoruz. Arkadaşlar şu anda 3. bölümdeyiz. Eğer 1. bölümü izlemediyseniz 1. bölümden izleyin. Oyunu daha iyi anlarsınız. 1. bölümü de kanalımızda bulabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Göreve başlamak için tıkla diyelim. Buraya geçmek istiyorum. Şu anda 3. bölümdeyiz. Birinci yayında. 3. bölümse bu şimdi. Bu seri herhalde 17-18 bölüm sürecek şeylere göre. Oradaki tüm görevler bitince. Bu bitince Call of Duty Black Ops mu nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Evet, telgraf tamiri pardon. Ben ilk önce bu silahtan bu silaha değişmek istiyorum. Çünkü bu silahı sevmiyorum çok. Evet. Başladık. Bu bölümler ilerledikçe 20-25 dakikalık olacak. Çünkü bölümler uzun. Bu bölüm de çok uzun. Bu da uzun sürebilir. Adamlar gözükmüyor. Ama bana ateş ediyorlar. Ha, gördüm, dur. Bu bir. Olmadı. Şuradan bir zıplayalım. Bomba geldi. Ha, dur. Yanlışlıkla bomba attım ya. Bir saniye, şurada birisi var. Onu sıktım, tamam. Şu an burada adamlar var. Şunu öldürelim. Ölmedi o. Bir bomba sallayalım şuraya. Seni gördüm. Şurası. Bir rush. Öldük ya. Bak yine bomba yolladılar.
Bu ne ya? Oo, her yerde adam. Ben nereden çıkayım ya? Ha şuna bak, adam dibime kadar gelmiş. Bomba da kalmadı ki. Ya varmıştır. Evet, bombama düşenler var. Ve ben de bombaya düşeceğim gibi. Şimdi biz burada 2 kişi kaldık. 3 kişi olduk. Bir kişi kaldık o da. Evet gördüm. Kablo tam şurada. Şunları bir indirelim. Şuraya bomba atalım. O bir ölsün. Öldü, tamam. Zaten bizimkiler hallediyor bunları. Aa, dur şurada bir tane kablo var. Tamam, bu kablo da tamam. Herhalde biz bu radyoyu falan birleştireceğiz. Genelde öyle oluyor zaten. Kanki çık önümden. Şu an çok heyecan yaptım var ya. Oynayamıyorum. Evet, orada bir kişi daha gördüm şurada. Ne? Einer Sprint Miner. Doğru mu okudum onu da bilmiyorum ama. Bu kötü değil mi? Evet, şunu bir indirelim biz aşağıya. Rahatlasın bu. Helal lan bana.
Kablo nerede? Kabloyu bulamadım ki. Bir de kablo yok ki bulalım. Bağlayalım pardon, bulalım demiş. Buradan geliyor, geliyor, geliyor içeriden. Buradan dolanıyor. Buradan geliyor. Burada bitiyor mu ne? Hayır, aşağıya iniyor. Oradan yukarı çıkıyor. Yukarıdan. Ne oluyor ya? Kablo yok. Burada herhalde. Üst katta mı yoksa? Ha, buradaymış. Evet. Yine bomba. Kendi bombamı öldüm ya. Yok böyle bir şey ya. Abi ne saçma bir bölüm bu ya. Karma. Tamam. Onu onardık. Mouse'u düzgün değil ki oynayalım. Yani ne bileyim, abone falan olursanız belki düzgün bir mouse alabilirim ama. Öldü mü? Tamam. Kanki şimdi seni tamir ettim. Bunlar ne? Bomba mı ne? Bunları da aldım. Ve şimdi ne yapacağım? Burası boş. Ne oldu? Oyun bitti mi şimdi? Ha dur, şuraya gidelim. Abi oyun o kadar çok saçmaydı ki şu an bu bölümde. Ne bileyim bayağı kötü oynadım ya. Ne video güzel çıktı, ne oyun güzeldi. İkide bir öldüm. Boş boş ateş etmek zorunda kaldım. Bu ne? Şimdi burada kaldım. Buraya geliyor. Aa dur, kapı açılmış. Lan oğlum orada mal gibi bekleyeceğine çıksana lan şuradan. Ölmüş. Bunlar da kendilerini çok zeki sanıyorlar. Dur şu mermimi değiştireyim mi? Buraya bakayım. Dur iyiymiş, tamam. Oğlum ben iyi kötü olup olduğunu ayırt edemiyorum ki şu an.
Bu bölüm evet çok kötü ve sıkıcı geçti. Ama maalesef yüklemek zorundayım. Bunun telafisini güzel yapacağım. Şunu da vur. Bir adamın üstüne bir şarjör boşaltıyorum ya. Tamam, bu da düştü. Video da bayağı uzun oldu. O dediğim gibi 20-25 dakika oldu. Gördüm Pikachu seni. Sizi gidi Pikachu'lar. Allah! Tank ezdi beni ya. O böyle bir şey yok ya. O böyle bir şey yok ya. Şimdi ben bunları bir daha mı öldüreceğim? Tamam, bombayı kurdum. Birkaç saniye sonra boom. Ve herhalde ben de boom. Evet, ben boom değil. O tank boom. Şu tank patlamış mı? Yok. Şimdi patlar. 3, 2, 1. 1.5. 1.75. Patla artık. Çocuk adam. Aa, dur, patlayacak. Ve boom. Azıcık ısınalım şurada. Neyse, adamlarımız buraya geldi. Aha, birileri var. Öş. Yavaş.
Bu bölüm de bayağı uzun oldu ha. Allah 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 Allah. Abi patlasın. Bam. Ne oldu, birden durdu her şey. Fire in the hole. Kaçın. Bu bölüm zorlu geçti. Bayağı zordu. Herhalde Call of Duty'nin en uzun, en zor, en sıkıcı, en kötüsü bu bölümdü herhalde. Bu görev. Ve Victory. Evet arkadaşlar, bir sıkıcı videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.